Herkese merhaba dostlar. Çağatay Dener Filo Güvercinler kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar güzel bir havayı görünce direkt açalım dedik kuşları. Sizler bugün bir garip kuş çözme serüvenimiz de olabilir. Tip Gögümüş. Gögümüş de epey söküldü ya. Şimdi arkadaşlar bu videodaki e, garip kuşumuz bir arkadaşımıza posta güvercinleri almıştık. Ee, biraz karışık bir durum oldu. Bir tanesi burada kaldı kuşların. Bir arkadaşımıza göndermiştik geri kalanını zaten. Şimdi o postayı bırakacağım ben. Çünkü ben posta kuşu çok bakmıyorum biliyorsunuz. Ee, burada tutup yani var uçarsa uçar. Kanat posta tarzında bir kuş böyle. Ee, uçarsa uçacak, uçmazsa uçmayacak. Çok şey değil, önemli değil açıkçası. Ee, burada bırakacağım onu sizlerle beraber. Önce e, biraz şey yapsınlar. Bizimkiler az bir şey hırslarını alsınlar. O konan kırmızı çiçeği arkadaşlar. O en son çözdüklerimizden. Çok iyi uçmuyor. Fazlasıyla ham bir kuş. Bizim diğer kuşlar burada zaten. En son bıraktığımız kırmızı balina. Bizim göğgümüş. Ondan sonra siyah sanfur zaten en üstte şu an. İlk fırlayanlar da onlar. Kuşun üstündeler. Ee, böyle açıkçası e, bir arkadaşımız da bize çok büyük bir yanlış yaptı. Büyük bir ayıp etti dostlar. Ee, şimdi arıyorlar. Yanlış anlamayın. Diğer takipçilerimiz bu olayın dışında, yani gene arayan her türlü yardımcı oluruz. Kuş soruyorlar arkadaşlar. Ondan sonra e, kuş vereceğiz adama. Onu istiyorum, bunu istiyorum falan. E, resim atıyorsun, video atıyorsun. Kuşun parasını ödüyorsun, alıp getiriyorsun buraya. Ondan sonra adam diyor ki, adam telefonlara cevap vermiyor. Ee, Arıyorsun açmıyor falan filan. Almış kuşları. Kuşları burada tutuyorum ben. yirmi gündür kuşlar bende. Bakın göstereyim. Kötü kuş da değil. Hepsi on numara kuş. yirmi gündür bende kuşlar arkadaşlar. Bakın. Şu beyaz öntepe, ondan sonra bango, macar. Ya bu kuşlar yirmi gündür bende arkadaşlar. Yazık değil mi ya? Ya tamam bakıyoruz onlara, besliyoruz eyvallah da. Ya böyle bir diyaloğa ne gerek var? Almayacaksan alma kardeşim. Kimseye zorla bir şey kimse satmıyor ki. E şimdi diğer aldığımız yerde de tekrar gönderip yani diyemem al bu kuşu diye. Ayıp diye bir şey var. Kişi kalktı bu arada kendi kendine. Bu kuşların hepsini uçuracağım arkadaşlar. Bakın burada kaç tane kuş var? Ee, üç, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane kuş var. Hepsi uçacak. Keşfir akkuyruğu biliyorsunuz zaten. Eski kuşlardan o. Bakın arkadaşlar yani on numarada kuşlar yani. Şu yakaladığımız bizim keşfir zaten. Hatta onu atsam mı dışarıya? Gel bakayım buraya. Çok pardon. Burayı biliyor zaten bu. Keşfir atalım dışarı, uçsun o kuşla beraber. Bakın yani beyazın şu yapışkana baksanıza, erkek. Mükemmel bir kuş. Şu kır yapışkana bir bakar mısınız? Neyse bize kaldı bu kuşları uçuracağız ya. Üç tane yapışkanımız var. Kısmet olursa bakın bu da güzel. Üçünü de uçuracağız. İspir var bir tane. Çok önemli değil. Ama gerek yok yani. Almayacaksan alma. Bu arada bu kuş Pakistan galiba ya. Öyle dediler hep. Ee, şu kırmızı keşfir dediğimiz bu kuş Pakistan'mış. Bizim kuş. Vallahi bu sökülür bir şekilde de. Ufak kuş zaten sökülmezse sıkıntı vardır. Şimdi şey yapacağım. Ee, içeride neyimiz kalmıştı bizim ya? Bir oraya bir bakalım. Ha, şu kuşu bırakacağız arkadaşlar bakın. Ee, şu kuşu bırakacağım. Uçsun. Göğalaca da zaten. Göğalacayı da bırakacağım. Onu da bırakacağım. Kanat postayı da bırakacağım şu an. Ee, diğer siyah alaca hafif keyifsizdi. Bir ilaç verdim onu. Buraya attım. Bu kuş aşağı inecek zaten dostlar. Ee, buna bir dişi ayarlayacağız. Kuş aşağı gidecek. Bu kuşun kanatları eksikti kırmızı Hollanda'nın. O yüzden uçmuyormuş. Ben kuşla çok oynamayı sevmem arkadaşlar. Yani e, şey yaparım.
Elime çok kuş almam. Hoşuma gitmiyor abi. Kuşu çok rahatsız etmek istemem. Durun şimdi. Sen çık bakayım dışarı. Çık çık çık. Biraz güneşlensin hayvan. Çık dışarı, çık çık. Hafif kanadı mı çekiyor? Bana mı öyle geldi bilmiyorum. Sanki biraz kanadı çekiyor gibi dostlar ya. Yani yanılıyor da olabilirim ama bakacağız şu kuşa. Kanadı çekiyor gibi ya. Kanat postamız bu. Yani şu kuş üç yüz liraya kaldı bana, öyle söyleyeyim. üç yüz liraya almış oldum bu kuşu. Arkadaşa göndermedik. Adamda kaldı falan, karışık mevzular. Yani üç yüz lira para vermiş oldum şu kuşa. Bilmiyorum eder mi etmez mi? Kanat postanın piyasası şu an doğu tarafta nedir ama. Şimdi bırakacağım, uçacak. Bizim kuş gelsin. Macar. Bizim Gövalanda kuşun içinde mi acaba ya, yoksa bir yere mi attılar? Vallahi içindeyse şaşırtacak beni. Bakıyorum şu anda. Ee, içindeyse epey söküldü demektir. Gelsin kuş arkadaşlar. Diğer gövalacak kuyruk zaten kuşla beraber yani. Hollanda'da uçuyordu ama son anda bir yere mi kalktı? Ne oldu bilmiyorum. Konmuş da olabilir ya. Kuşa, kuş kendine geldi ilacı verince şuna da. Göğgümüşümüz geldi. Son bıraktım. İspir geldi. İspir de erkek ya. Kara ispir oldu. Vallahi çok umudum vardı bu kuşa da. Yapışkanımız geldi. Yapışkanları da bırakacağım dostlar. İki tane, üç tane yapışkan var. Hepsini inşallah uçuracağız. Kara sanfur da geldi. Maşallah. Kuşlarda bir sıkıntı yok. Ee, bizde hala yukarıda olan kuşlarımız var. Şimdi şeyi de bırakacağım. Kanat postayı da bırakacağım. Basar basar, basmaz basmaz. Çünkü bu kümesi artık ben boşaltmak istiyorum arkadaşlar. Yani kim basacak, kim basmayacak, ne olacak? Bayağı bir şey yani. E, yavrulara ayıracağım çünkü yavrular var. Artık buraya bir e, sonuç getirmem lazım benim. Tutmadan çıkartmaya çalışacağım kuşu. Çık bakalım. Of. Bizim kuş kalktı tekrar. Neyse, elle tutalım. Bizim kuş yola kadar indi vallahi.
Korktular. Bir kamerayı durdurup arkadaşlar şu kuşu tutup dışarı bırakayım. Evet arkadaşlar, kuşların şu an gelmesini bekliyorum. Tekrar uçup kalkmışlardı. Böyle bir kanat posta. Bize kırmızısı var, ona benziyor biraz. Boyu falan da aynı. Bırakacağız, uçarsa uçar. Çok kuş tutmak istemiyorum abi. Burada uçan kuş olsun istiyorum. Çünkü kümesleri ona göre bir konar şey tünekleri falan ayarlayıp şu yan kümesi tamamıyla yavru kümesi yapmak istiyorum artık. Gel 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 gel. Bu siyah alaca uçtu geldi kuştan epey ya. Bana öyle geldi belki de. Kanadı biraz hafif yalpalıyor gibime geldi de. Oy oy. Kuş yere basmadı. Kanat postayı gördünüz mü? Kuş yere basmadı. Enteresan bir şekilde.
Martı bırak bizi ya. Evet. Buradan dışarıyı seyrettik. Ama buraya basmadı. Basmadı. Kuşu da görmedik. İşin tuhaf ve enteresan tarafı şu an. Nereye gitti acaba? Evet dostlar. Vallahi vurdu gitti ya. <coughs> Arkasına bile bakmadı. Yarın güzel güneşli bir hava var. İnşallah yarın şu kuşlara güzel bir banyo yaptırırız. Kuşlar biraz... Gördünüz dostlar. Kıs, kıs. Şuna bak ya. Yürü.
Kanat posta yolu açık olsun. Gitti. Şimdi şurada bir tane kuş var. Acaba bunu bıraksam mı? Şu üstteki şu bango var ya beyaz. Bilmiyorum, o kuşu bıraksam. Dursun bakalım ya. Oradan su içilir mi ya? Kıs, kıs. Sen adamsın ya. Biliyorsun yerini. Böyle de bir bango güllü. Alın. Var mı dahası? Arkadaşlar şuradan gören kuşun. Bakın şuradan bu dışarıyı dört beş gün gören kuşun. Tamam mı? Buraya gelmezse ben zaten istemiyorum o kuşu. Vallahi bak istemiyorum. Ya burayı bulmazsa ben o kuşu istemiyorum. Bak şu kuş bıraktığım bango var ya. E, şu kümesteydi. Şu sol tarafta. Önünde bu e, branda yoktu o zaman. E, buradan dışarıyı gördü bu hayvan. Haftalarca. Çünkü burada kaldı bu hayvan. Uzun süredir burada. E şimdi bu hayvan buraya gelip inecek yani. İnmezse de gelmesin. Yapacak bir şey yok. İki tane garip kuş bıraktım. Hadi buyurun. Şeyde kanat posta bilmiyorum. Gelebilir o kuş ya. Bir yere kondu. Buralarda bir yere kondu o kuş. Eminim yani. Bir yere attı çünkü görünmedi uçarken. Aha. Böyle de kaldırdık. Bu kadar da basit ya. Buna korkmaya gerek yok. Biz ki bizim burada çok rakibimiz yok arkadaşlar. Rakip olmadığı için. Ah gövalaca. Ah sana gövalaca da uçmaya başladı. İlk kalkışı onun da. Gel gel gel. O kuş inşallah biraz ham gibi geldi bana ama. Gel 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 gel. Bu kuş. Bak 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 in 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 hadi in in. Gelin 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 gelin. Ah. Bu kadar arkadaşlar, bak kuş biliyor burayı. Ondan sonra bu yavru bak günlerdir kapalı. Aşağıdaydı bu kuş. Attım buraya, uçuyor kuş.
Ben hiçbir kuşu bağlamadım. Bak videolarımı geçmişten bu yana izleyen arkadaşlar bilir. Belki yeni arkadaşlarımız tam bilmiyor olabilir. Ben kuş bağlamıyorum arkadaşlar. Of, kafama çarpıyordu ya. Bak benim burada tel yerim var. Avantajım var yani. Hı? Bango bastı. Bango bastı. Gövalaca bastı. Bu kadar. Bakalım kanat posta nereden çıkacak? Beraber göreceğiz. O arkadaş da artık izlesin, baksın kuşlara buradan. Ona aldığımız kuşlar, yani ona göndereceğimiz kuşlar. Burada uçuruyoruz. Var da içeride bir sürü kuş var ya. Bunların hepsini bırakacağız inşallah. Bir kümes temizliği yapıp bunları yana aldım, alacağım arkadaşlar. Telden bir iki gün gösterip hepsini bırakacağız. Kuşlar pislenmişler zaten, aşağıdalardı. Bugün yarın, bugün yarın epey pislendiler kuşlar. Acaba keşbira kuyruk uçar mı ya? Şu bizim kuyruğunu yoldum. O bango yoğun bir şekilde tüye girmiş o hayvan. Nerede o? Bak şurada. Normalde deseni falan çok güzel, böyle opal gibi bir rengi var. Değişikler uçacak ya. Kır, kuşun içinde mesela kırmızı renkte çok böyle kırmızı beyazlı kuşumuz yok mesela. İki tane Macar, kırmızı Macar bango var mesela. Onları atarız. Durum bu şekilde. Vay. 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 Hah, benim istediğim yatış bu. Bu diğer binaya çünkü oraya doğru yatınca arkadaşlar hayvanlar kanadını falan çarpıyor ya. Bu hafta güzel bir banyo yarın. Takımsız kuşlara takım takacağız.
Kuşlar da bayağı çoğaldı. Uçanlar. Durum böyle. Yemliklerimizi aldık. Çünkü çok bu taraf kalabalık oldukça yemlikler de epey şey oldu. Bir buçuk metrelik bir yemlik aldım. Kuşlar çok rahat bir şekilde sığıyorlar. Bu hafta kısmet olursa şey yapacağız. Kümesleri kireçleyeceğim arkadaşlar. Olduğu gibi. Maşallah sana Göğoğlan'da. Balina sen niye oraya iniyorsun ya? Bu kuşu alıştıramadık. Geç şu tarafa. Kırmızı gümüşe bak. Evet. İki tane bastı. Bir tane fire var dostlar. Kanat posta gitti. Basmadı. Buralarda bir yerde de olabilir. Bilmiyorum. Gelirse gelecek. Hava da epey soğuk. Vallahi bir soğukluk var. Şey yapalım. Ee, açalım. İspiri yoldum kanat kuyruk. Kuşları. Durun be. Sakin olun. Bak bak bak. Niye oraya indiniz siz? Aa, bango kalktı oraya. Durun durun. İçeri girmeyin durun. Bango, ana bangoyu bu kümese nasıl sokacağız peki? Allah. Durun sakin. Bangoyu bastırdık da kümese sokacağız bir de. Ama bizim Karaalabaş değil mi ya? Aynen.
Arkadaşlar videoları çok uzun istediğiniz için size uzun uzun video atıyorum. Valla keyfi de geçiyor ya bu garip marip mevzusuna. Güzel gidiyor yani. Zaman nasıl geçtiğini anlamıyorum. Normalde çok uzun tutmuyorum çünkü video çekerken ben bile sıkılıyorum bazen. Ama şu an sıkıntı yok yani. Gel. Gel. Bangoya bak ya. Heh. İndi de kümese girecek mi bakalım. Hayvan esir ya, esir. Bayağıdır esir hayvan. O yüzden arkadaşlar yani e, gerçekten elimden geldiğince yardımcı oluyorum ama ücretini almadan bundan sonra kimseden kuş şey yapmayacağım. Yani atarım kuşu, beğenen arkadaş der ki ben bunu beğendim. Çevremiz, eşimiz, dostumuz çok yani. Der ki ben beğendim. Ona göre göndeririz. Bango yeni mi ayıktı, ne yaptı ya? Basmışsın, gir kümese. Baksanıza şuna ya. Evet arkadaşlar. Herkese video izlediğinden dolayı çok teşekkür ediyorum. Kanalımıza hala abone olmayan varsa abone olursa seviniriz arkadaşlar. Desteklerinizi esirgemeyin. Şu bangoyla uğraşayım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere inşallah. Herkese teşekkürler.